Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. İnce silim makinenin bir testini yapalım. Hep beraber bir görelim. Ben yaptım, bir de beraber bakalım. Makinemiz sarımını bir görelim. Şöyle telefon tutacağımıza yerleştirelim. Sardığımız tütün Adıyaman'ın parçalanmış tütünü. Tabi bize satan müşteri Adıyaman diye satıyor ama test edeceğiz. Adıyaman vermiş bize. Parçalatılmış bir tütün. Tekel diye veriyor ama bize. Yapacak bir şey yok. Bir test için kullanıyoruz. Onun kalitesi bizim için önemli değil. Testini yapıp çöpe atıyoruz. Yapacak bir şey yok. Test için kullanıyoruz. Şöyle biraz yakın çekime alalım. Makinemiz şöyle biraz uzaklaştıralım. Makinemiz hem tek tek basabiliyorsunuz. Şöyle manuel. Hem de buradan otomatiğe alabiliyorsunuz. Şöyle tütünümüzü bir koyalım önce. Haznemiz yarım. Şu bozuk makaronu biraz tutalım. Şöyle bir de sivicimizi hafif bir esnetelim. Tütünümüzü aktaralım içine. İlk tütünü koyarken saçaklı tütün atın. İlk bir avuç, ondan sonra normal karıştırıp basın. Toz topraktan uzak durun. Şöyle tekrar basalım. Tütünümüz çok yaş, çok nemli olmaması lazım. Orta nemli olması lazım. Tekrar basalım. Makaronumuzu tutturamadık. Otomatiğe alalım tekrar. Makaron bozuk olmadıkça makinede hata olmaz. Boş makaronu tekrar koyabilirsiniz yerine. Tekrar kaldığı yerden devam.
Siveci biraz fazla bükmüşüz. Bunu hafifçe geri alalım. Tekrar. Evet. Devam edelim. Tekrar devam et. Evet. Şöyle makaronların içini görelim. Şöyle. Dop dolu. Tekrar açalım. Şu şekilde. Evet. Bütün nemli bildiğin paspas. Yeter abi. Makaronumuz bitti. Sardığımız makaron da Nastrol diye bir marka. Şöyle. Telefonun gözleri de kör oldu. O da yaşlandı. Nastrol. Şöyle tekrar bakalım. Evet. En dip kısmına kadar. Tekrar açalım. Nerede bu? Evet. Şöyle sardığı makaronları da gösterelim. Şuraya da aldık. Şuradan da gösterelim. Şu şekilde görüyorsunuz. Bir de makinemiz şöyle makinemizi kaldıralım buradan. Şu şekilde kaldırdık makinemizi. Şunu ekstradan da makinemizi kullanabiliriz. Adaptörü ayrı takıp kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde uzaklaştıralım burayı.
Bakın adaptörü var. Arka takıyorsunuz. Normal bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Makinenizde arıza olma durumunda otomatiğinizde bunda sıkıntı yoksa aynı şekil makaronu takıp bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Ya da bozuk makaronları, hani hatalı makaronları da şu şekilde düzeltip ekstradan kullanabiliyorsunuz makineyi. Şu şekilde. Yani her şekilde makineyi pürüzsüz kullanırsınız. Tekrar alalım burayı. Bakın. Evet. Görüyorsunuz. Makinenin alt kısmını da gösterelim size. Makinemiz şu şekilde. Kadir Usta. Bütün malzemesi kendi üretimimizdir. Şöyle biraz daha uzaklaştıralım. Bu şekilde. Makinemiz yarım ay ömür boyu gibi bir şey diyebilirim. Ömür boyu kullanabilirsiniz. Çelik bıçak, çelik dört kol, switchlerimiz vidalı, soketli. Herhangi bir arıza durumunda vidalardan söküp soketleri söküyorsunuz. Yeni switch'iniz tekrar aynı şekilde yeri sabittir. Yani ölçü ölçüyle bir işi yok. Direkt alıp takabiliyorsunuz. Geri switch'i de aynı şekil. Kaşığımız da aynı şekil komple çeliktir. Plastik aksam yoktur. Makinemiz özel üretiliyor. Özel üretimdir. Hazır olan bir makinemiz değil. Bazıları hazır makineleri alıp satışlarını yapıyorlar ama geneli Türkiye'de daha önce vardı bunlar. Şu an hemen hemen herkes kendisi üretiyor. Şöyle bir de makinemizin şöyle buradan gösterelim. Kapatalım buradan. Makinemiz soketli dediğim şekilde ayrılabiliyor. Böyle bir gösterelim burada.
Herhangi bir arıza durumunda önce şuradan soketlerini çıkartalım. Soketlerini sökelim şuradan. Söktük. Buradan vidamızı sökelim. Bir de öbür taraftan sökelim. Bir de şuradan. Bir tane de bu kısımda var L bağlantımız. Buradan da söküyoruz. Bakın makineyi arıza durumunda şu şekilde bağımsız soketten ayırıp bu şekilde gönderebilirsiniz. Bağımsız tezgahı ayrı, makinesi ayrı bir şekilde gönderip gereken tamiri yapılıp testleri yapılıp aynı şekilde size paketleyip gönderiyoruz. Arkadaşlar makineyi beğeniyorsanız beğeni tuşuna, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Herkese sağlıklı günler, hoşça kalın. Makinemizde sardığı makaronlar bu şekilde.